İkinci on saniye tabela bekliyorsun. Kayıt alıyor zaten. Tabelaya da.
Vallahi sezonla ilgili yeni bir başlangıç yaptık bu sene biliyorsunuz. Ama kızlarımız gerçekten bizleri mahcup etmediler. Onlar da azimle, gayretle güzel bir sezon geçirdik diye düşünüyorum. Güzel bir başlangıç yaptık en azından. Bundan sonra da yine elimizden geldiği kadar iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Hedef?
Hedef, hedef kızları en iyi şekilde, en iyi yerlerde gelişimlerini tamamlamak, iyi yerlerde, iyi takımlarla.
Beşiktaş maçına da şimdiden hazırlanmaya başlayacağız. Kolay olmayacak. Onların da son maçları. Ya playoff'lar başlıyor sonra. Takımıma güveniyorum. Yine her zamankisi gibi oynarsak güzel bitireceğiz bu sezonu inşallah. Öyle.
Tebrik.